Fedakarlığı olan Hacı Mehmet Karataş abimizi ve bütün il, baş, il, il yönetim kurullarımızı, ilçe başkanlarımızı, kadın kollarımızı, gençlik dışarıdan destek. Birinci olan kongremizin tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Hamdolsun Türkiye'nin hemen hemen yüzde seksen beş doksanında teşkilatlanmalar bitti. Kongreler süreçleri neredeyse yarıya geçiyoruz. Adıyaman bu manada Ahmet Davutoğlu'nun şahsında bir muhabbet var tabanda. Baştan beri sürecin içindeyiz. Ee, hamdolsun bu emeklerin, bu süreçlerin, bu çabaların e, semeresinin alındığı bir gün. Her birimiz durduğumuz yerde, kimimiz birbirimizden habersiz, kimimiz birbirimizi takip ederek, kimimiz birbirimize destek vererek Gelecek Partisi'nin Adıyaman'daki yapısını, oluşumunu, dalgasını büyütmek adına gayret gösterdik. Öncelikle bu süreçte teşkilatlanmayı özveriyle, çabayla, samimiyetle ve olabildiğince doğal bir şekilde oluşturmaya çalışan il başkanımıza teşekkür ediyorum. İlçe başkanlarımız her biri Sincik, Gerger, Çelikhan, doğallığın, politik siyasetin olmadığı, hesapların öne çıkmadığı, işte bu siyasetin kirli yüzünü, siyasetin hesap kitap yüzünü. Kadın kollarımız hakeza, gençlik kollarımız hakeza, gençlik kolları başkanımız e, herhalde çok az bir ilde var. Gençlik kolları başkanımız bayan olan. E,
Yapan, en doğru çözümler üreten partilerden biri olduğu ortaya çıktı. Değerli arkadaşlar, hep birlikte bu çınarın büyümesi için hepimiz elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım. Bu çınar o kadar büyük bir çınar olsun ki gölgesinde bütün insanlık sığsın. Türkiye'nin bütün herkes sığsın. Her türlü rengi, her türlü etnik, etnik grubu bu çınarın altında, bu çınarın gölgesinde yer bulsun. Ve bu çınarın gölgeleri o kadar geniş olsun ki herkesi kapsasın. Bu çınarın kökleri o kadar uzun olsun ki Türkiye'deki her türlü değere ulaşsın. Her türlü düşünceye ulaşsın bu, bu çınarın kökleri. Ve o kadar çok yaprağı olsun ki bu çınarın herkes, Türkiye'deki seksen üç milyon herkes kendine rengine uygun bir yaprak buluyor. Bu, bu partiye, bu düşünceye on birinci kongreler yapmak, yüz birinci kongreleri yapmaya inşallah e, bu millet inşallah nasip eder diye düşünüyorum.